Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili seyirciler. Saatlerimiz on dokuz sıfır beşi gösteriyor. Ana haber bültenimiz başlıyor. Bugün yirmi üç Ocak Perşembe Galatasaray'ın ve sporun gündemini sizlere aktaracağız. İlk olarak futbol takımımızın gündemiyle ana haber bültenimize başlıyoruz. Galatasaray'ımız yirmi birinci hafta mücadelesinde Tümosan Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. Sarı Kırmızılılar'da maçın hazırlıkları bu akşamüstü yapılan idmanla başladı. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in yirmi birinci haftasında Tümosan Konyaspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla başladı. Dinamik ısınmayla başlayan idman iki grup halinde sekize iki pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman topa sahip olma çalışmasının ardından çift kale maçla sona erdi. Sarı Kırmızılı ekibimiz yarın saat on yedide yapacağı idmanla hazırlıklarını tamamlayacak. Sevgili seyirciler, Galatasaray'ımız cumartesi günü Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Tümosan Konyaspor'u ağırlayacak. Maçın biletleri satışa sunuldu. Kombine devirleri ile ilgili ise kulübümüzden bilgilendirme mesajı yayınlandı. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in yirmi birinci hafta maçında cumartesi günü saat on dokuzda Tümosan Konyaspor'la Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta karşı karşıya gelecek. Maçın biletleri paso nokta com nokta tr adresinden satışa sunuldu. Taraftarlarımız Paso hesapları üzerinden sadece kendileri adına bilet alabilecek ve Paso hesaplarından bir başka kişi adına bilet alımı mümkün olmayacak. Futbol disiplin talimatının elli üçe üçüncü maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan Kuzey Tribün yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz dokuz, dört yüz beş, dört yüz altı, dört yüz yedi, dört yüz sekiz, dört yüz dokuz, Güney Tribün yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, iki yüz on yedi, iki yüz on sekiz, iki yüz on dokuz, iki yüz yirmi, dört yüz yirmi iki, dört yüz yirmi üç, dört yüz yirmi dört, dört yüz yirmi beş, Doğu Tribün yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, dört yüz on iki, dört yüz on üç, dört yüz on dört, dört yüz on beş, dört yüz on altı, dört yüz on yedi numaralı bloklarda yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle kombine sahipleri yerlerini başka birine ya da kulübümüze devredebilirler.
Öte yandan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu kombine sahibi taraftarlarımız için kombine devir sayısı üçten dörde çıkarıldı. Paso nokta com nokta tr hesabından belirleyeceğiniz dört T C kimlik numarasına maçlık kombinelerinizin transferini gerçekleştirebilirsiniz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu kombine sahibi taraftarlarımız tüm sezon boyunca geçerli olacak dört adet T C kimlik numarasını yazarak kombinelerini tanımladıkları kişilere maç sınırı olmaksızın maçlık transfer edebilecek. Transfer edilecek kişilerin sisteme girilmesi için son tarih yirmi beş Ocak Cumartesi saat on bir olarak belirlendi. Sarı Kırmızılı ekibimizi Tümosan Konyaspor maçında yalnız bırakmak istemeyen taraftarlarımız için bilet fiyatları şu şekilde. Premium on dört bin lira, Deluxe on üç bin lira, Lüks on iki bin lira, Klasik on bir bin lira, birinci kategori sekiz bin lira, ikinci kategori altı bin lira, üçüncü kategori beş bin lira, dördüncü kategori üç bin beş yüz lira, beşinci kategori iki bin altı yüz lira, altıncı kategori bin dokuz yüz lira, yedinci kategori bin elli lira, sekizinci kategori dokuz yüz elli lira. Sevgili seyirciler, futbolcumuz Abdülkerim Bardakçı ve değerli eşinin bir erkek çocuğu dünyaya geldi. Kulübümüzden de mesaj yayınlandı. Hemen o mesajı sizlerle buluşturalım. Futbol A takımı oyuncularımızdan Abdülkerim Bardakçı ve değerli eşinin bir erkek çocuğu dünyaya geldi. Abdülkerim ve eşini tebrik ediyor. Yeni doğan bebekleri Aren Kayra'ya uzun, sağlıklı ve mutlu bir ömür diliyoruz ifadeleri kullanıldı. Ve üzücü bir haber aldık kulübümüzden, başsağlığı mesajı geldi. Hemen detayları aktaralım. Galatasaray Futbol A takımı oyuncularımızdan Kerem Demirbay'ın dedesi Mehmet Demirbay'ın vefat haberini üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Merhum Allah'tan rahmet, değerli futbolcumuza ve ailesine sabırlar diliyoruz. Sevgili seyirciler, Trendyol Süper Lig'de yirmi birinci haftanın programı ve maçları yönetecek hakemler açıklandı. Galatasaray Tümosan Konyaspor mücadelesini hakem Halil Umut Meler yönetecek. yirmi dört Ocak Cuma saat yirmi. Reeder Samsunspor Gaziantep Futbol Kulübü Ümit Öztürk. yirmi beş Ocak Cumartesi saat on üç otuz. Net Global Sivasspor Bellona Kayserispor Burak Pakkan. Saat on altı. Corendon Alanyaspor Rams Başakşehir Emre Kargın. Saat on dokuz. Galatasaray Tümosan Konyaspor Halil Umut Meler. yirmi altı Ocak Pazar saat on üç otuz. Çaykur Rizespor Adana Demirspor Çağdaş Altay. Saat on altı. Sipay Bodrum Futbol Kulübü İkas Eyüpspor Ozan Ergün.
Onvo Antalyaspor Beşiktaş, Oğuzhan Çakır. Saat on dokuz. Fenerbahçe Göztepe, Atilla Karaoğlan. yirmi yedi Ocak Pazartesi saat yirmi. Kasımpaşa Atakaş Hatayspor, Muhammed Ali Metoğlu. Sevgili seyirciler, dünyanın en iyi takımları açıklandı. Açıklanan listede zirve Türkiye'den Galatasaray'ımızın oldu.
Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikleri Federasyonu bir Ocak iki bin yirmi dört ile otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasındaki son bir yıllık verileri baz alarak dünyanın en iyi takımları listesini güncelledi. Dünyanın en iyi takımları sıralamasının ilk yüzünde Galatasaray'ımız da yer aldı. Süper Lig lideri Galatasaray'ımız listede Türkiye'den rakiplerinin önünde konumlandı. iki yüz yirmi altı puan elde eden otuz yedinci sıradaki sarı kırmızılı ekibimiz listedeki en iyi Türk takımı oldu. Listenin ilk üç sırasındaysa dört yüz kırk bir puanla İspanya'dan Real Madrid, üç yüz seksen dört puanla Alman ekibi Bayer Leverkusen ve üç yüz seksen puanla İtalyan temsilcisi Atalanta bulunuyor.
Filenin aslanlarını hafta sonu zorlu bir mücadele bekliyor. Voleybolun gündemiyle devam edeceğiz ana haber bültenimize. Galatasaray H D I Sigorta erkek voleybol takımımız cumartesi günü deplasmanda Halkbank'la karşı karşıya gelecek. Filenin aslanları başkent deplasmanında. Galatasaray H D I Sigorta S M S Grup Efeler Ligi'nin on sekizinci haftasında Halkbank'ın konuğu olacak. Karşılaşma cumartesi günü saat on dokuzda Ziraat Bankkart Voleybol Salonu'nda oynanacak. Müsabakada Ozan Sarıkaya ve Erkan Sarıya hakem ikilisi görev yapacak. Erkek voleybol takımımız ligin on yedinci haftasında konuk ettiği İstanbul Gençlik Spor'u üç birlik skorla mağlup ederken Halkbank ise deplasmanda karşılaştığı Spor Toto'yu üç sıfır yendi. Sarı Kırmızılı ekibimiz ligin ilk yarısında Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda konuk ettiği Halkbank'ı üç ikilik skorla mağlup etmişti. Galatasaray H D I Sigorta ligde on altı maçta otuz altı puanla ikinci, Halkbank ise on beş maçta otuz sekiz puanla üçüncü basamakta bulunuyor. Sarı Kırmızılı ekibimizde Jean Patry üç yüz yirmi beş, başkent ekibinde ise Marek Şotola şu ana kadar ürettiği iki yüz kırk iki sayıyla öne çıkıyor. Voleyboldan basketbola geçiyoruz. Erkek basketbol takımımız Basketbol Şampiyonlar Ligi son on altı turunda J grubunda mücadele edecek.
Galatasaray'ımız Basketbol Şampiyonlar Ligi Play-in turu üçüncü maçında Saint Quentin Basketbol'u yetmiş beş yetmiş üç yenerek seriyi iki bir kazandı ve son on altı turuna kalmayı başardı. J grubunda mücadelesini sürdürecek olan erkek basketbol takımımız İspanya'dan Unicaja, Litvanya'dan Rytas ve bir diğer Türk ekibi Manisa Basket'le eşleşti. Normal sezonda Unicaja B grubunu altıda altı yaparak zirvede noktalamıştı. Rytas da F grubunda beş galibiyet ve bir mağlubiyetle ilk sırada yer aldı. Manisa Basket ise H grubunu dört galibiyet iki mağlubiyetle ikinci noktalayıp play-in oynadı ve Alman ekibi Niners'ı elemeyi başardı. Galatasaray'ımız C grubunda ilk iki maçını yirmi dokuz Ocak'ta Rytas ve beş Şubat'ta Manisa Basket'le deplasmanda oynayacak. beş Mart'ta Unicaja'yı ağırlayacak olan Yenilmez Armada on bir Mart'ta bu kez rakibine konuk olacak. Sarı Kırmızılı ekibimiz grubunda son iki maçını on sekiz Mart'ta Rytas ve yirmi beş Mart'ta Manisa Basket'le evinde oynayacak. Basketbol Şampiyonlar Ligi I grubunda Würzburg Baskets, A E K, Prometheus, Dertona Basket, K grubunda La Laguna Tenerife, Baxi Manresa, Aliağa Petkim Spor, Reggio Emilia ve L grubundaysa Eranimburg, Murcia, Nanterre doksan iki ve Falco Szombathely takımları mücadele verecek. Her gruptaki ilk iki takım çeyrek finale yükselecek. Çeyrek final eşleşmeleri son on altı turu sonrasında sekiz Nisan'da yapılacak kurayla belli olacak. En iyi üç karşılaşmanın galibi Final Four'da mücadele etmeye hak kazanacak ve sezonun şampiyonu bu şekilde belirlenecek.
Sevgili seyirciler, ana haber bültenimizin bu bölümünde bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Kameralarımızı Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'na çeviriyoruz. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız C E V Challenge Cup çeyrek final rövanş mücadelesinde Olympiakos'la karşılaşacak. Merve Ergü bizleri bekliyor. Merve, söz sende.
Mese Çizmeci, teşekkür ediyorum. Senin de söylediğin gibi Galatasaray Daikin Kadın Voley-, Voleybol takımımız Challenge Kupası dörtlü kupa, dörtlü finaller turu rövanş maçında Olympiakos'la karşı karşıya gelecek. Mücadele saatler yirmi otuzu gösterdiğinde başlayacak. Takım menajerimiz Neşve Büyükbayram'la birlikteyiz. Neşve, aslında avantajlı bir şekilde sahaya çıkmış olacağız. İki set almamız halinde de adımızı yarı finale yazdıracağız. Maç öncesi sen neler söylersin? Takımımız zaten yoğun bir şekilde bu maça hazırlandı bu hafta.
Kesinlikle öyle e, Merveciğim. Deplasmanda üç sıfır net bir galibiyet almıştık. Bugün de iki set al- almamız halinde bir üst tura çıkacağız.
E, tabii ki de bugün de sahadan galip net bir skorla ayrılmak istiyoruz. Daha sonra da rakibimiz muhtemelen Chieri olacak. E, Şubat'ın birinci ve üçüncü haftası. E, tarihler daha sonradan açıklanacak ama hedefimiz her zaman Challenge Kupası'nda şampiyonluk olduğu için emin adımlarla ilerliyoruz.
Aslında hem ligde de hem de Challenge Kupası'nda senin de söylediğin gibi emin adımlarla ilerliyoruz. E, bu akşam da iki set almamız halinde de zaten yarı final hedef tabii ki de kupa almak. Galatasaray taraftarı da aslında hiçbir maçta bizleri yalnız bırakmıyor. Tabii mücadelenin başlamasına şu an daha var. E, yavaş yavaş da saatler on dokuz otuzu gösterdiğinde kapılar açılacak aslında. Taraftarlarımız da gelmiş olacak. Aslında onlara da mesajını almak isterim mücadele öncesinde. Çünkü hiçbir zaman sizleri hem deplasmanda hem de Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda yalnız bırakmadılar.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Galatasaray taraftarı deplasman olsun, yurt dışı olsun, yurt içi olsun, Burhan Felek olsun, bir an olsun bizi yalnız bırakmıyorlar. Çok büyük destekleri var, çok büyük beklentileri var. Hepsinin de farkındayız. Biz de onlarla beraber kesinlikle çok güçlüyüz ve evimizde oynadığımız zaman da kendimizi daha güçlü hissediyoruz. O yüzden daha önce de söylemiştim, Şubat ayı bizim için çok önemli. Hem Türkiye Ligi'nde hem de Challenge Kupası'nda çok hedef maçlarımız var ve ev sahibi olarak oynayacağımız birçok hedef maçlarımız var. Onları da bizimle beraber görmek istiyoruz. Ee, onların da beklediği Challenge Kupası'nı yolun sonunda onları da armağan etmek istiyoruz. Bugün de buranın dolacağını düşünüyoruz zaten.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz bizler de.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, takım menajerimiz Neşve Büyükbayram'la birlikteydik. Mücadele öncesinde saatler yirmi otuzu başladığında başlayacak maç. Takımımız iki set alması halinde adını yarı finaline yazdırmış olacak. Benim şimdilik Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'ndan aktaracaklarım bu kadar. Galibiyet sonrası canlı yayınla yeniden karşınızda oluruz inşallah diyerek takımımıza da başarılar dileyerek sözü stüdyoya bırakalım.
Merve Ergü, çok teşekkür ediyoruz. Takım menajerimiz Neşve Büyükbayram'ın açıklamalarını getirdik ekranlarınıza. Bu önemli maç öncesinde ilk maçı üç sıfır kazanmıştı Sarı Kırmızılılar. Çeyrek final rövanş maçında da yine Galatasaray Daikin'e gönülden başarılar diliyoruz. Umuyoruz ki güzel bir yayın olur maçın ardından da. Ve yeniden basketbola döneceğiz. Erkek basketbol takımımız hafta sonunda Türk Telekom'la karşı karşıya gelecek. Mücadelenin biletleri de satışa sunuldu.
Galatasaray'ımız Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin ikinci yarısındaki ilk maçına seyircisi önünde çıkacak. Asım Pars sezonunun on altıncı haftasında rakibimiz başkent ekibi Türk Telekom olacak. Basketbol Gelişim Merkezi'nde pazar günü saat on sekizde oynanacak mücadelenin biletleri Paso nokta com nokta tr'den satışa çıktı. Sarı Kırmızılı ekibimizi galibiyet yolunda tribünde desteklemek isteyen taraftarımız için Türk Telekom müsabakasının bilet fiyatları şöyle. Courtside yan birinci sıra beş bin lira, Courtside yan ikinci sıra dört bin lira, Courtside pota altı birinci sıra dört bin lira. Courtside pota altı ikinci sıra üç bin lira. Courtside pota altı üçüncü sıra iki bin lira. Courtside pota altı dördüncü sıra bin lira. Saha içi bir ve saha içi iki yedi yüz elli lira. Tribün bir ve tribün iki üç yüz lira. Tribün üç iki yüz lira. Tribün dört yüz elli lira.
Büyük Britanyalı tecrübeli pilot Lewis Hamilton yeni takımı Ferrari ile ilk araç testi için piste çıktı.
Formula birde yedi kez dünya şampiyonu olan Lewis Hamilton, İtalyan ekibi Ferrari ile ilk araç testine çıktı. Ferrari'nin evi Maranello'nun yakınlarında yer alan Fiorano pistinde tecrübeli Büyük Britanyalı pilotun iki bin yirmi beş sezonuna hazırlık amacıyla düzenlenen adaptasyon programının bir parçası olarak gerçekleştirilen testlerde Lewis Hamilton kırmızı araçla ilk turunu attı. Hamilton, yeni takımı Scuderia Ferrari'ye alışma sürecinin bir parçası olarak takım yöneticileriyle toplantılar yapıp fabrika tesislerini gezdi ve çalışanlarla tanıştı. Kırmızı tulumuyla piste çıkan Hamilton, Formula bir kariyerinde yeni bir adıma imza attı. Organizasyon tarihinde Michael Schumacher'le birlikte en çok dünya şampiyonluğu kazanan pilot unvanını paylaşan Hamilton, kariyerinde daha önce McLaren ve Mercedes takımları adına yarıştı. iki bin yirmi dört sezonunu pilotlar klasmanında Hamilton iki yüz yirmi üç puanla yedinci sırada tamamlamış ve Ferrari ise takımlarda altı yüz elli iki puanla ikinci sırada yer almıştı.
Bu haberimizle birlikte on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.